Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün Georgopol'a doğru bir iniş sergiliyoruz. Solda bir takım, karşımda bir takım gördüm. Tamam. Anlaşılan burası kalabalık abi. Tam istediğimiz gibi. Tamam. Scorpion çok iyi bir seçenek değil abi silah konusunda. Şu hangarlara bir inelim. Bir dakika, önüme indiler. Gel buraya. Güzel. Birini aldık. Abi silah bulmam...
Abi özür dilerim. Abi hiçbir günah.
<laughs> Ne diyor ya? Tamam, zaten killemeyeceğim arkadaşlar. Beni vururlarsa takım arkadaşlarını kaldırıp oyunlarına devam etsinler ama ben daha ölmedim. O yüzden hiçbir şey geç değil. Silah bulmam lazım. Yok. Tamam abi, iş Scorpion'a kaldı diyecektim ki. SKS tamam. Sen gel buraya. Scorpion'u aldık artık. Sizi bununla temizleyeceğiz abi. Sen de gel. Demin hasar vermiştim. 3 baygınları var. Önümde son oyuncuları. Bir dakika. Dostum geliyorum sana. Tamamdır. Bu takımı temizledik. <laughs> Kar 98 falan atmış arkadaşına. Şimdi abi silah bulmam lazım. Bu hangardan da bir şey çıkmadı galiba. Dibimde de adam var. Bot olduğunu düşünmüyorum. İleriden botlar da sıkıyor ya. Şu an burası bayağı kalabalık anlaşılan arkadaşlar. Öyle görünüyor. Şu dibimdeki arkadaşı bir halledebilirsem rahatlayacağım ama. Gel buraya. Tamamdır. Umarım silahım vardır diye düşünüyorum. Yok, pompalısı var. Abi o pompalıyı alayım. Kar 98'in yerini biliyorum aklımda. Karşımdan sıkan botlar şu an göstermiyor. Şöyle bir ileriye gidelim. Ay bir dakika. Önümde de adam var. Deminden beri burada fight yapıyoruz. Tabii sesleri duyan gelecek. Tut şu bombayı. Bir dakika. Dostum pompalı var. Fazla yaklaşma. Yani fazla yaklaşma. Ne var sende? Artık bir tane silah. Tamam, AKM güzel. Hele şükür. Bir silah bulabildik. Şöyle yapalım. Demek Kar 98'i de alacağım bu arada ama şu bot kardeşimizi alalım. Bot mu değil mi bilmiyorum ama M4 çok iyi oldu yalnız. Oradaki kask güç de çok iyi oldu. Tamamdır. Burada bir arkadaş var. Tamam, yedim biraz. Onu benim hızlı bir şekilde temizlemem lazım. İleriye oynayacağım. Hala fightlar devam ediyor. Ya M4'ün mermisi de fazla yok. Bir alayım seni ben.
Tamam, şimdi ona takım arkadaşları gelecektir diye düşünüyorum. Ya da gelmeyecek kimse bu böyle açığa çıktığına göre. İleriden sıkanlar ne ayakta o zaman? Şu an onların da sesi soluğu kesildi. Hadi sende de fazla 556 yok. Nasıl yaparız? M762'ye geçeriz. Tamam. Ses bir dakika. Abi senin ölmemen için hiçbir neden yok. Ya da bayılmaman için ne bileyim bayağı yedin ya. Bir dakika. Yukarı mı çıktı tekrar? Yok. Buranın içerisinde. Teksin. Sen de teksin. Ben de tekim. Yedim bu fake'i. Gel buraya. Tamam. O drop shot'ı bence başkalarına yap. Şu kask gücümüzü tazeledik. 4x güzel oldu. M4'e geçmeyeceğim arkadaşlar. Şu an M762 iyi. Bununla idare ederim. Buradan sıkan bu arada bottu diye düşünüyorum. Çünkü bir iki el ateş etti, başka yok. Ama oradaki araç pek normal değil. Bir saniye. Geç o direksiyona. Tamamdır. Bu kadar abi. Tek kişiymiş zaten. Onun lootuna bir bakalım. 10 kill'imiz var ama 28 kişi hayatta. Yani burada biraz oyalandık. 10 kill'imiz var ama biraz daha hızlı oynamamız lazım. Senin bir lootuna bakalım. Temiz ed attım. Yeleğim vardır diye düşünüyorum. Okulda da adam yoksa harbiden çıldırırım diyecektim. Tamam. Yok yani Rozhok boş, Toki boş, okul boş. Saçma yani. İnceden geliyorum da. Bunlar nerede? Biraz yaklaşacağım. Bir dakika, gördüm. Lan adam bana doğru geliyor. Buradan alırım diye düşünüyorum. Şu arkadaşı bir alalım. Tamam. Yalnız bir araç daha geliyor. Buralar karışacak gibi. Bunu bir al ama çok arkaya gitti o ya. Bir saniye, şöyle bir şey yapabilirim. Şu direğin tam tepesine çarptırırsam bomba kafanızda patlayacak. Aynen bu şekil. Takım arkadaşları burada. Gördüm kolunu. Hadi kaçma, 2 dakika daha dur be. Yok, gitti o. Deminki araç bu arada Rozhok tepesinde durdu. Bunları hızlı temizlersem. Bir dakika. Lan buradan da biri geliyor. Gel buraya. Ya şu okuldaki eleman beni çok oyalamasa var ya.
Lan oradaki ne? Ha, buggy. Şu an Rozhok Tepesi'ndeki fight'ı kaçırmak istemiyorum ya. Tamam, adam karşıma geldi. Çok oyalıyorsun beni, çok oyalıyorsun. Arkadaşlar bunu oynayacağım ya. Bunu oynayacağım, çok oyalayacak çünkü. Neredesin? Gel buraya. Tamamdır. Adamlar tepede. Hızlı bir şekilde şu loot'a bir bakayım. Abi şu an var ya bak, beni bilmiyorlar ve Rozhok'la çatışıyorlar. Demin ben Rozhok'tan da geçtim. Kimse yoktu ama. Bu adamları çok güzel arkalıyorum. Hala farkında değiller. Aga be. Gelin buraya. Tamamdır. Tamamdır. Güzel. Tek spreyde üçünü de aldık. Ama Rozhok'tan kimle çatışıyordunuz siz? O biraz sıkıntı. Ne var lootunuzda? Bana ateş eder diye düşünüyorum şu an. Bence onlar alana doğru gelir ya. Alanda beklesem daha mantıklı. Buradan geleceklerini düşünüyorum. Benim gittiğimi düşünüyorlardır. Yani en kısa yol burası. Tabii şu ana kadar en az birini görüyor olmam lazımdı ama. Lan nereden giriyorsunuz alana ya? Bir dakika, gördüm birini. Şu an hemen sıkmak istemiyorum. Diğerleri de kendini göstersin. Diğerini de gördüm. Artık alabiliriz sizi. Bu niye bu kadar yavaş geliyor? Cam mı basıyor acaba? Yok, sargı bezi dönüyor galiba. Seni de alayım. Tamam, sen de bayıldın. O zaman üçüncünüz, dördüncünüz de olabilir. Biraz daha bekleyelim. Artık yerimizi biliyorlar. Galiba iki arkadaşlar bunlar. Öyle görünüyor. Allah. Ya sen nasıl sızdın oraya ya? Canımızı basalım. Tamamdır. Ya arabama sıkma bak. Arabama sıkma. Başka araç yok zaten piyasada. Kalırım böyle ortada seni vuramazsam. Hadi göster artık. Göster artık. Aynen bu şekil. 20. leşimizi de aldık. Şöyle lootlara bakayım. Alana oynayacağım. Yani bu saatte Pochinki'de adam kalır mı bilmiyorum ama yerimiz güzel. Kill sayımız da güzel. Çok acele etmeye gerek. Bir dakika. Tamam. Aslında onu direkt killesem çok güzel olur. Böyle. Bir saniye, birini daha gördüm. Tut şunu. Hadi be, çok yakındı. Harbiden çok yakındı. Onu da almam lazım. Şu an tek sıkıntı binaların içerisinde pustularsa beni alabilirler. Çok rahat alabilirler. Dışarıdaki elemanı bir halledersem güzel olacak. Çok yedim be.
Çok şanslı mısın bilmiyorum ama ne zaman sıksam hep karambole gidiyor. Bir dakika, binada da adam var. Tamam, güzel yedin. Hadi sen de göster. Abi şu an gitmişsindir buradan diye düşünüyorum ama. Hadi. Ya ona izin verir miyim ben ya? Ona izin verir miyim? Abi lootlara çok bakmayacağım. Direkt alana oynayalım. Orada buzul varmış bu arada. Ben demin nasıl fark etmedim? Pusuyor olabilirler şu an var ya, bak bir yılan var kesin orada. Drop'u bir dakika. Bana sallıyormuş adam. Ben de sola falan sıkıyor sandım. Bir dakika. Şu arkadaşı bir görebiliyor muyuz? Gördüm birini. Onu nasıl alabiliriz? Hadi biraz daha açım yok ya. Vurduğumu direkt indirmek istiyorum. Bir dakika. Çok güzel. Samet'i aldık. Onu aslında killleyebilirsem güzel olur ya. Sen nereye sıkıyorsun acaba? Bunlara yavaştan yaklaşacağız arkadaşlar. Bombayı güzel attığımı düşünüyorum ama. Şunu da tut. O kaldırdı herhalde ya. Şu an hiç açımda yoklar. Tut şunu. Bir tane body yedim. Tamam. Samet yine gitti. Bence artık bu arkadaşı alalım. Hadi. Tam mermi geçmiyor herhalde. Tamamdır. Birebir kaldık. Yalnız adam çok sabırlı bak. Dibine kadar geldim. Hala kaçıyor. Hiç göstermiyor ya. Bir dakika. Lan ölmek de istemiyorum var ya. Tamam, gördüm kolunu. Dostum şu win'i bana getir artık. Bu kadar basit. 25 kill ile güzel bir oyun çıkardığımızı düşünüyorum ya harbiden. Fight'ların hepsi güzeldi. Atlar atlamaz Georgopol'dan 10 kill'le mi ne ayrıldık galiba. Sonra zaten devamı geldi. Güzel oyun çıktığını düşünüyorum. Hasarımızı da merak ediyorum aslında. Ona da şöyle bir bakalım. 3200 küsür bir hasarımız var. Gayet güzel bir oyun çıktı bence. Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.